Zor olsa da denemeye değer. Her şey güzel olacak. Al sen güneş orada sırmalar saçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
İnsan odaklı bir belediyecilikle Osman Gazi'nin yüzünü güldüreceğiz. Osman Gazi'yi mutlu şehir yapacağız.
Geleceğe güven ve umutla bakan çocukların yetiştirebileceği hizmet binamızın yapımına emeği esirgemeyen ailesine ve bu hizmet binasının yapımına destek olan belediye başkanımız Erkan Aydın Başkanıma çok çok teşekkür ederim.
Hayallerimi gerçekleştirmeme yardımcı olan Sayın Erkan Aydın'a çok teşekkür ediyorum. Emeği geçen herkese teşekkürlerimi tekrar sunuyorum.
sıfır altı yaşı bütün çocukların eğitim haklarının olması gereken bir yaş grubu. Çünkü bu yaş grubunda çocukların zihinsel, bilişsel, sosyal, duygusal gelişimlerinin tamamlanması demek, geleceğimize daha büyük yatırımlar ve ışık demek. Bize bu fırsatı ilk günden tanıyan önce Azak ailesine, sonra da başkanımıza çok çok teşekkürler.
otuz bir Mart'ta bayrağı devraldıktan sonra beş Nisan'da da altı Nisan'da mazbatayı aldık. Sonra hızlıca daha önceden çalıştığımız seçimde de vaat ettiğimiz projelerde neleri yapabiliriz diye kafa yormaya başladık. Hızlı aksiyon alabileceğimiz kreşlerle başlamaya karar verdik. Biz Osman Gazi'de Atatürkçü, çağdaş, cumhuriyetçi, vatanını, ülkesini seven çocuklar yetiştirmek istiyoruz dedik. Seçimden önce de, seçimden sonra da sorduklarında nereden başlayacaksınız dediklerinde hep aynı cevap verdik. Anlayışı değiştireceğiz dedik.
Bizim mega projelerimiz yok. Bizim büyük vaatlerimiz yok. Ama anlayışı değiştirmek konusunda vaatlerimiz var dedik ve işe oradan başladık. Ayça kızımızın, hepimizin evladı, onun adını yaşatmak adına da Metin Bey ve Hilal Hanım sağ olsunlar hemen tamam dediler ve dört ay gibi bir sürede bitirdik çok şükür. yirmi dokuz Ekim'e kadar da bu on tane daha açılış ve temel atmamızı da gerçekleştireceğiz. Neydi onlar? Emek'teki spor tesisi, Küplüpınar'da kreş temel atması, Hamitler İsmet Paşa Parkı, onu da oraya gezerken koyduk, meclisimizden de geçirdik. Yine Mehmet Akif Ersoy Mahallesi'nde Sağlık Ocağı, Sosyal Gelişim Merkezi ve Muhtarlık Binası, Çirişhane'de Spor Kulübü lokali, Yunuseli Kreş Temel Atma Töreni, Soğanlı Millet Bahçesi Parkı Kütüphanesi, Engelsiz Kütüphane ve İsmail Hakkı Tonguç Bağış Kütüphanesi, Küçük Balıklı Kreş Temel Atma ve Osman Gazi Gösteri Merkezi, ardından da yirmi dokuz Ekim'de Emir, Emircan İğrek konseri. Yani on bir açılışı artık yirmi dokuz Ekim'e kadar yaydık. iki üç günde bir açılış yaparak da Ekim ayını açılış ve temel atmalarla inşallah tamamlayacağız. Bizi izlemeye devam edin. Açılışlarımız ve sosyal belediyecilik anlamında yapacağımız hizmetler olanca hızıyla devam edecek diyorum. Tekrardan buraya gelip bu açılışta bizleri yalnız bırakmadığınız için, bu modern tesisi Osman Gazi'mize kazandırdıkları için ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepimize hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Metin Azak ve ailesine sonsuz teşekkür ediyorum. Ayça'yı da burada minnetle anıyorum. Vatandaş, belediye, iş insanı işbirliğiyle ana sorun olan çocukların geleceği ve nasıl bir eğitim meselesinde bir rol aldılar, bir öncülük ettiler. Ben Osmangazi Belediye'miz Başkanı Sayın Erkan Aydın olmak üzere Nilüfer Belediye Başkanımıza, Büyükşehir Belediye Başkanımıza buradan sizler aracıyla teşekkür ederken Metin Azak ve ailesine bir kez daha teşekkür ediyorum.
Ben Erkan Başkanımı yürekten kutluyorum. Bursa'nın kalbi Osman Gazi'de gerçekten anlamlı projelere teker teker imza atıyorlar. Tabii kızımız Ayça'nın adını yaşatacak.
Bence yapılabilecek en anlamlı işi, yani eğitime yatırımı yapan kıymetli ailesi Metin Azak ve eşini de yürekten kutluyor ve teşekkür ediyorum.
Bu tesisin yapılmasında aile olarak emek veren, katkı veren değerli Azak ailesine sonsuz şükranlarımı sunuyorum ve Ayça kardeşimize Allah'tan rahmet diliyorum. Onun yerinde yattığı sürece buradaki gençlerimiz daha demokrat, daha Atatürkçü, daha cumhuriyetçi gençler yetişeceğinden hiç şüphe duymuyoruz.
Belediyemizin ekipleri çok ciddi biçimiyle hem çevre düzenlemesini hem yanımızda bulunan parkı hem de e, binayı da Azak ailesi çok hızlı zamanda bitirdi. Ve bugün burada bu tesisin açılışında bulunmak bir onur. Cumhuriyet Halk Partimizin Genel Başkanı Sayın Özgür Özel'in hem Azak ailesine hem Bursa'nın kalbi Osman Gazili yurttaşlarımıza hem de belediye başkanımız Erkan Aydın'ın şahsında tüm Osmangazi Belediyesi çalışanlarına sevgi ve selamlarını da iletiyorum. Kreşlerimizi, gündüz bakım evlerini açacağız. Daha çok yurt açacağız. Öğrencilerimize daha çok burs vereceğiz. Kamudan elde ettiğimiz kamunun kaynaklarını dar gelirli gruplara, dezavantajlı gruplara, kırılgan gruplara aktarmaya devam edeceğiz ve daha çok yeşil alan yapacağız. üç yaşındaki, dört yaşındaki çocuklarımızın cumhuriyetçi, Atatürkçü, demokrat ve ilerici bir yapıda eğitim alabilmeleri için ortaya koydukları tavır her birimiz açısından yol göstericidir. Tekrar aileye şükranlarımı sunuyorum. Tesisimiz Hamitler Mahallemize hayırlı olsun.